Evet.
Böyle olunca laf tutuluyor, bitti.
Ben kaç yıllık ayakkabıcıyım? Ben sorayım da sen cevapla hadi bak.
Ha.
Kaç yıllık ayakkabıcılık yaptın?
Vallahi 6 yaşımdan bu yana.
Yani 6 yaşından buradasın.
Buradayım.
Mesleği bıraktın, emeklisin. Dükkanı açıyorsun, yazana yaptın.
Evet. Evet, boş oturuyor arkadaşlar.
Çalıştığın nasıl ya abi? Kaç sene çalıştın?
Gözlük, gözlük. Gözler ameliyat oldum.
Ha, gözlerden özür dilerim.
Çocuk, torun büyüttük, onun için kapattım.
Yani eskidin artık diyorsun yani.
Evet, ihtiyarladım.
Ya yaş kaç?
<laughs> Öyle.
Yaş yaş kaç yaş?
78.
Hiç görünüyor ya. 15 gibi görünüyor. Niye böyle? Hiç eskimemişsin sen.
Eh işte hallica.
<laughs> Şunları bana bir tarif et. Gel bakayım şöyle. Şunlar kim bakayım gel. Şöyle bir gel. Bize göster bakayım şunları kim.
He?
Şu kim şu adam şimdi bu? En üstteki.
Babamın gençliği.
Babanın geç. Ne diyorlar buna Hacıköy'de ismi?
Mehmet Ejder.
Mehmet Ejder bu asıl öyle mi? Bu onun oğlu mu oluyor?
Emmim, kardeşi.
Emmin oğlu, o kardeşi mi oluyor? Kardeşi bu kim?
O da işte babam.
Babam. Bunun adı ne?
O Mehmet Ejder işte. Bu gençliği, bu.
Ha bu gençliği, bu ihtiyarlığı, bu da kardeşi.
Ha. Bu da amcam.
Ha bu kim bu?
Bu da ben.
Hiç benzemiyor ya sen bana. Ne yapmışsın? Bu 20 yaşında mısın?
26 yaşımda çekindim ben onu.
26 yaşındasın.
Vallahi.
26 yaşında mı askere gittin sen?
Yok. Arkadaşın şeyiyle çekindik şunu.
Ha, evet. Şimdi dükkan böyle diyorsun. Rafla boş. Yazıhane. Evet. Burada şeyle de var herhalde.
Hırgır yapıyor arkadaşlarına.
Evet. Şey Ahmet sen burada mı oturuyorsun? Burada mı izliyorsun?
Yok, Cemil abi ben her severim sayarım.
He.
Devamlı otururuz Cemil abim.
Kapıda mı oturuyorsun?
Sohbetini he.
İçeri almıyor mu seni bu?
Yok canım, alıyor da sana bak
Tikanı gözlüyor, tikanı.
Ha tikan oradan gözlüyorsun.
görüyorum dükkanı. Ha.
Oradan. Ha.
Cemil abi de çay çorbaya mıdara yok. Yenmiş içilmiş.
Öyle mi? Hiç bize davet alamadık.
Tabii öyle.
Hani böyle biz bir davet alamadık da.
He? Ismarlar çay o şey değil.
Öyle mi? Bekleyin mi ben?
Tabii.
<laughs>
Çaydan bol bir şey yok.
Evet. Bir şey diyeceğim Ejder abi. Cemil abi bir şey diyor mu?
Canınızın sağlığı.
Ya zorla laf alıyor ya yani. Vallahi kelbetenden söküyor ya.
Öyle.
Bu Aras da niye böyle? Bu Mevlüt de böyle ya. Konuş dedikçe adam susuyor ya. Hı?
İhtiyarlıktan diyor ya.
Eskiden böyle değildin sen ya. Yani etiyalancı mı?
Evvel öyle değil de şimdi öyle. <laughs>
El salla da seni bir kayıt alalım hadi.
Öyle konuşulsa açılıyor.
He.
<laughs>
Öyle mi? E kardeşim bu da çek çek bitmiyor ki ya. Bir el salla, el salla hadi el salla kapatalım.
Ya.
El salla el.
Bay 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 bay.
Cemil Ejder'le zora söke bir konuşma yaptık, kaydı aldık. Yayınlayacağız.